Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Sus ulan sus! Sus!
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Sus dedim lan sana! Sus diyorum lan! Keserim sesini.
Koçum. Aslanım benim. Aslan yeğenim. Sakın korkma, tamam mı? Bu şerefsizden sakın korkma. Hepsini sonuna kadar oku.
Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal.
Yeter lan yeter!
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İyi lan o zaman. Öl o zaman! Hayır!
Bırak doktor. O benim. Ne oldu? Parçalarını köpekler bile bulamayacak. Namussuz.